Abi babacım bana vandal atar mısın?
P U B G oynuyordum da sonra bıraktım. Ya. Gördünüz bakın, gördünüz. İkisi hepsi midde orada.
Bir düşman kaldı.
Reyna abi çok iyi oynuyorsun ya.
Allah razı olsun.
Son sayı.
Bir de videoyu düzenlerken işte. Video çekerken kitapları koyuyorum. Öyle çekiyorum videoyu. Düzenlerken kitapları kitaplarda düştü.
Olur öyle. Yok yok şey yok yok gerek yok. Ha operatör yok oyna oyna sen ya. Ben operatörü kullanamıyorum. Benimkileri vuramam ya.
on dakikası falan onu düzenlemekle geçti.
Sıradaki gelsin.
Şu anki ne olsun? Yani
Yolu buldu bir
YouTube'ların ilk videoları olduğu için ne zamanlar uzun video gelmiyor. Buyur var ya mal.
Bir düşman kaldı.
Demiştim var.
Benim kollarımda. İkinci videoya geçiyoruz. Herkese görüşürüz. Evet arkadaşlar, ikinci videomuza geçiyoruz. Hemen let's go. Şimdi ben bunu keseceğim arkadaşlar aslında. Birinci videoyu yaptım. Şimdi görüyorsunuz. Demir ikiyim. Aslında ben demir üç olmuştum. Ee, görüyorsunuz V L'yi de açıyoruz. Buradan mouse zaten iyiyim. Şu anlık bir durum yok. Aslında biraz daha şöyle gidip oynayabilirim. Çünkü kitaplar bana engel oluyor. Nasıl çektiğimizi anlatacağım. Ama onu da eğer büyük bir kitleye sahip olursak videoları nasıl çektiğimizi size söyleyeceğim. Nasıl? Mesela oradan abi çok kötü oynuyorsun demeyin. Çünkü mesela bir kamera olsa böyle çekebilir mi? Böyle tam. Ve zaten ben ben daha çok gelişeceğim.
Şimdi eğer bunu izlemek istemiyorsanız ama birazcık videoların çoğunu keseceğim arkadaşlar. Editleyeceğim, her şeyini yapacağım. O yüzden ikinci maçımıza geçelim. Şu an oruçlu olanlar var mı? Eğer oruçluysanız yorumları altına yazabilirsiniz. Şimdi Lotus'lar ne seçilir? Selamünaleyküm. Şimdi enter yapıyorlar. Burada benim Sage almam gerekir mi? Evet, gerekir. Şimdi video çekerken ben neye dikkat ediyorum? Abi sen nasıl videoları çekiyorsun böyle? Bu şey iki tane şeyden olacak. Ben bazı yerleri keseceğim arkadaş. Keserek sizin önünüze sunacağım. İnşallah beğenirsiniz. Editleyeceğim bazı yerleri. Şimdi e, kaç dakika oldu? Yarım saat oldu şu an. otuz dakika. Ben o düşen yeri on dakika var ya. O on dakikalık yeri falan keseceğim. Ve siz on on beş dakika olarak izleyeceksiniz. Ya da daha fazla olabilir. Ben karşı takım eğer seçerse çok iyi olur. Eğer seçmese de ne yapalım. Şu an saatin kaç olduğunu bakmak istiyorum. Saat iki. iki dokuz geç. Ben bu hızlı olsun da çünkü bir yere gideceğim arkadaşlar. Ee, eğer büyük bir kitleye ulaşırsak burada, eğer beni desteklemek istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayınız. İlk videolarım değil ama beğenen var ya da beni çok da destekleyen var. Şimdi seçmediler. Evet ne dedim? Çünkü adamların seçmeme ya da seçme imkanı var. Ama ben şuna kızıyorum. Hayır. Sen toksikleyeceksen önceden söylemiyor. Adamlar mesela Instagram bir at yap. Direktmen bozun. Direktmen bozun. Şimdi hemen selamünaleyküm diyeceğiz. Hadi bakalım. Selamünaleyküm. YouTube videosu çekiyorum da.
Somali
İstediğini al. YouTube videosu çekiyorum ama iyi oynarsanız sevinirim.
İnşallah bu eli de alırız da bronz olur. Ama vermez değil mi?
Of of. Evet, şu an bir kitleye ulaşmak istiyorum. Hani şöyle. Hayır. Şöyle ki zaten ben de deneme var diye gitmedim. Neden arkadaş? Neden gitmiyorsun? Aslında okul güzel bir yer ama bizim okulun o kadar saçmalıkları var. Bizim sınıfın saçmalıkları var.
Yani demek istedim. Mesela okula gideceksen, okula gideceksen iyi bir okul seç. İyi okula gidiyorum ama sınıf berbat.
Haksız.
Cidden. Bak gene seçmediler. Allah'ım. Lan ikinci kez bozuldu ola.
Saniyede kaldı.
İkinci kez bozuldu. Bozulmamış o. Lahmacun meyvesi. Şimdi şöyle ki ben şöyle diyorum ki mesela ben zaten sınıftan bıktım. Ya da zaten üstüme gelenler çok sınıf. Ben dedim ki bir kere bir rahatlayayım.
Hayatta kalmanın daha iyi yolları da var.
Bir dakika hemen bakalım. Yo U T B videosu çekiyor.
Gelince
Hadi bakalım şu an kulaklık takmayacağım arkadaşlar, zaten duyuluyor burada. Kanka.
Ben de şu anda Ben kimse izlemiyorum.
Zamanı. Bir dakika. Şuradan pisini ben zaten yazacağım. Aslında böyle davranmak çok zor. Siz oradan çayınızı kahvenizi alın için.
Hadi neden hadi?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika. Oradan kendinize selam. Eğer başıma geldiyseniz selam çekebilirsiniz bana.
Aa şey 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 sağ ol.
Bir dakika arkadaş. Görmedim. Çünkü mouse hareket ettirmek çok zor.
Adam o kadar uğraştı.
Hayır ya. Delireceğim ya.
Şimdi kanala bir ad bulmaya çalışıyorum arkadaş. Şimdi çok mesela büyük bir kitleye sahip olursam adımı değiştirmeyi düşünüyorum. Ne? Mesela ad, ad ne olsun? Ne sayısı fazlaymış.
Gel oğlum gel oğlum. Lan.
Kaçmış?
Double double.
Lan.
Lan.
Bravo.
Kur kur kur.
Öldü.
Double door.
Aha.
Double door şey kursana. Eee. Sil sil sil.
Lan.
Double door şey at şey şey.
Lan.
Boş ver.
Böyle oynamak çok zor arkadaş. Nereye gitti lan? Ee, büyük bir kitleye ulaşırsak ee, bu videoyu bir dakika, bu videoyu
Diyorum. Niye gidelim?
This one.
U D O U atacağım. Yo yo U T B Y B videoyu B atacağım. Yo U T B Y
Bir düşman kaldı.
atacağım.
Ama o da içeride şey değil.
Bir şey yazın. Lan bir dakika ya.
Mid mid.
Midde bekliyor. Telefondan çekiyor. Tablette.
Bu işin dışında ben normal biri gibi yaşarken pek de işe
Çekiyor mu? Tablet kanka.
Bilmiyor.
Tablet.
İhtiyacı olan var mı?
Evet. Biraz da muhabbet ediyoruz.
Direkt
Ne geldi bence? Hiçbir kimse de vandal yok lan.
Şimdi
Şöyle dur şunu. Ne videosu? Bir de ne videosu? Oğlum. Ya. Birazcık pozisyonumuzu alalım. Yeni video. Beni de alsın. Senin kollarında. Lan.
Sağda.
Pinga bak lan. Ha ha ha.
Onu da gördüm. Abi ben geri zekalı.
Senin kollarında. Buraya takılma.
Z'ye bastım. yüz on yedi vurdum. Bir de şey gibi oradan işaretledim.
Ya.
Pus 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 pus.
Bir dakika, olmadı. Fena zor oynanıyor şu an.
Ranamayı bu Phantom'a değiştirir misin?
Of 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 of. Arkadaş fena zor oynanıyor şu an. Buradan bakmayın ki şu an ağlayacağım.
Ben bana
Vuramadığından ağlıyorum şu an. Cidden arkadaşlar şaka yapmıyorum. Şaka yapmıyorum. Yoksa normalde başka videolardan bunların hepsini düzenleyeceğim. Ama nasıl? Çok zor olacak düzenlemek bu arada. Böyle ayaktayken oynayacağım. Bir ayaktayken gene güzel oynanıyor. Oturarak böyleyken çok zor. Lan! Ya hepsi mi doğru? Hepsi mi doğru? Yok lan.
ya bu mal nasıl geldi benim önüme çıktı?
Bir de hala arıyorlar ya Spike'ı. Var ya, kafa yiyeceğim. Şu an kafa yiyeceğim. Arkadaşlar, bu video bayağı uzun olacak gibi. Bayağı uzun olacak gibi. Phantom daha iyi bu arada.
Alabilecek var mı?
Hayır. Oynayamadığımdan değil. Bakın. Cidden normalde bir kamera olsa gene oynayacağım. Ama kamera da yok işte elimde. Şansımız.